Aralıklı oruç diyetinin beşinci gününden herkese merhabalar. Nasılsınız? Diyetiniz nasıl gidiyor? Benimle birlikte uyanlarınız var mı? Benim için beşinci günü gayet güzel gidiyor. Hiç e, böyle açlık hissi hissetmeden yapıyorum. Bunun için de bilmiyorum, e, ara öğünü kaldırabilirim veya arada tek öğün yapabilirim. Bunu da söylemek istedim. Sabah sirkeli bir su bardağı suyu içtim. Bir yemek kaşığı elma sirkesiyle hatırlatmak istiyorum. Yağ yakımımıza fayda olacak. Şimdi burada da çay kaşığının ucu ile az tarçın koymuş olduğum sade Türk kahvesini hazırlıyorum. Eşim de bana eşlik ediyor. Onun için kahve miktarını artırdım. Evet, kahvemiz oldu. Evet, kahvemi hazırladım. Söylediğim gibi bazen e, çok fazla gelebiliyor. Hiç acıkmıyorum. Açlık hissi hissetmiyorum. Bu yüzden arada ara öğün kaldırabilirim veya şaşırtmak için ara öğünde farklılık katabilirim. Ya da tek öğün yapabilirim. E, şu an ona tam olarak karar vermedim. Tek öğün yaptığım zaman neler yiyeceğim, bunları da sizlerle paylaşacağım. Bugün normal devam etmek istiyorum. Şimdi kahveyi içtikten sonra kahvaltı hazırlığına geçeceğim. Bugün de farklı bir alternatif sunmak istiyorum. Kahvaltıda görüşmek üzere arkadaşlar. Ben kahvaltımı hazırladım arkadaşlar. Bugün kahvaltıda menemen hazırladım. iki yumurtayla hazırlamış olduğum bol yumurtalı menemenim var. iki dilim beyaz peynir, iki tane tam ceviz ve kahvaltı salatası yaptım. Domates, salatalık, biber, maydanoz, bol limonlu bir salata. Yanında normal siyah çayım var. Doymayanlar her zaman söylediğim gibi bir dilim çavdar veya tam tahıllı ekmek ilavesinde bulunabilir. Fakat ben eklemiyorum. Kahvaltımız bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bugün ben yeni bir alkali su hazırladım. Hazırlamasını göstermedim. Bugünkünü bir litre suya hazırladım arkadaşlar. İçine bir tutam maydanoz, fındık kadar taze zencefil küçük parçalara kesip attım. Yarım limonu dilimledim ve küçük bir tutam da kiraz sapı koydum. Bir saat beklettim. Artık bunu içmeye başlayacağım. Bugün e, ara öğün yapmıyorum. Sabah kahvaltısı e, çok geldi arkadaşlar. Bitiremedim. Peynirim kaldı. Artık e, vücut da e, az yemeye alıştı ve sık yemiyorum. Sabah ve akşam yemeği sadece iki öğün beslenip ara öğün yapıyordum. Artık e, ara öğünü yavaş yavaş bırakacağım. Daha doğrusu bugünden sonra ara öğünü bırakıyorum. Ara öğün yapmayıp Sabah ve akşam yiyeceğim. Sabah kahvaltısında söylediğim gibi peyniri yiyemedim. Çok fazla geldim. Hem menemen olduğu için hem de böyle salata hazırlamıştım. Yeşil salata, karışık domates, salatalık, bol maydanozlu. Evet, şimdi artık akşam yemeği hazırlığına geçiyorum. Akşam yemeğini güzel böyle doyurucu bir tarif hazırlıyorum. Sizlerle paylaşacağım. Hemen hep birlikte hazırlayalım. Evet, bugün e, akşam yemeği için e, karnabahardan kısır yapacağım. Karnabahar kısırı daha önce duyanlarınız olmuştur. Küçük bir e, karnabahar veya yarım bir karnabaharı çiçeklere bölüp mutfak robotundan geçireceğim. Mutfak robotundan geçtiği zaman karnabahar bulgur gibi oluyor arkadaşlar. Böyle çabuk kolay geçmesi için de doğruyorum. Kök kısmını koymuyorum. Daha güzel oluyor. Ama bir şöyle küçük olan kısmını da içine doğrayarak ekliyorum. Kalın kökünü koymuyorum sadece. Küçük parçaları böldükten sonra şimdi bakın robottan geçireceğim ve nasıl olduğunu sizler de göreceksiniz. Bakın robottan geçirdim. Aynı bulgur gibi oldu. Gördüğünüz gibi. Ben bugün iki porsiyonluk iki kişilik hazırlayacağım için bir miktar daha robottan geçireceğim ve hazırlamaya başlıyorum. Karnabahar kısırı için tavaya zeytinyağı koyuyorum. Mutlaka zeytinyağı ile yapılı. Ve bir tane soğan ekliyorum. Normal doğradım. Soğanı biraz kavuruyorum. Bir tane kuru soğanı iki yemek kaşığı zeytinyağında bakın kavuruyorum. Yağı biraz az olduğu için e, diri kalıyor. Çok az su ekliyorum. Soğanlar yumuşaması için, soğanların daha doğrusu. Su eklediğimiz için soğanlar daha çabuk yumuşayacak. Artık bir yemek kaşığı şöyle domates salçası ekliyorum. Bir yemek kaşığı da biber salçası. Biraz kavuracağım. Yeterince kavruldu. Şimdi karnabaharı ekliyorum. Karnabaharı ekledikten sonra güzelce karıştırdım. Şimdi içine biraz su ilave ediyorum.
Karnabaharlar çiğ olduğu için bu su ile güzelce pişecek ve yumuşayacak. Bir su bardağı su ekledim. Kısık ayarda yumuşayıncaya kadar, bu suyu çekinceye kadar güzelce pişiriyorum. on on beş dakika kısık ateşte suyunu güzelce çekip yumuşayıncaya kadar karnabaharı pişirdim. Yavaş yavaş bakın bütün suyu çekti. İlk etapta da su yokmuş gibi görünüyordu ama çok yapış yapıştı. Şimdi bu suyu çekti artık. Soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra istediğiniz malzemeyi katabilirsiniz yeşillik olarak. Kısırda ne kullanıyorsanız aynı şekilde baharat olarak da. Karnabaharı ayrı bir kaba alıp soğuttum. Soğumasının önemi yeşillikleri öldürmemesi. Şimdi baharatlarını ekliyorum. Baharat olarak damak zevkinize göre, kendi yemenize göre ekleyebilirsiniz. Tuz miktarını çok fazla tutmayın. Şöyle biraz acılı olsun. Pul biber, kimyon, karabiber ve sumak. Baharatlar bunlar. Şöyle bolca koydum. Limon ekliyorum. Görüntüsü aynı kısır görüntüsü. Bakın bulgur gibi, hiç farkı yok. Lezzeti de çok güzel. Karıştırdım. Şimdi yeşilliğini ekliyorum. Maydanoz, taze soğan ve marul ilave ediyorum. Bol yeşillikli nefis bir kısırımız oldu. Üstelik e, kalorisi düşük. Normal kısıra göre yarı yarıya, daha bile fazla, tam olarak şu an bilemiyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra kısırımız hazır. Karnabahar kısırımız afiyetle yemeğe hazır arkadaşlar. Yanında turp ve birkaç tane acı biber turşusu koydum. Bir su bardağı ayran ile çok doyurucu nefis bir yemeğimiz oldu. Beşinci günü de aralıklı oruç di-, aralıklı oruç di-, diyet, aralıklı oruç diyetinin beşinci gününü de tamamladık arkadaşlar. Benim için gayet güzel geçti. Bugün e, ara öğünü yapmadım. Çok doyurucu güzel bir kahvaltı yapmıştım çünkü. Sizlere de tavsiye ederim. Acıkmıyorsanız kesinlikle yapmayın. Ara öğün yapmadığınız zaman daha güzel kilo vereceksiniz. Sizler de göreceksiniz. Evet, altıncı günde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bol bol eksiler.